Değerli arkadaşlar merhaba. EKYS çözümlü denemelerimize devam ediyoruz. Bugün Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi ile ilgili çözümlü denememizi yapacağız birlikte. Malumunuz sınavda 8 tane soru çıkıyor. Bu 8 soruyu baz alarak her konudan soru hazırlamaya çalıştım. Denememizde Osmanlı Devleti dağılma dönemi, 20. yüzyıl Osmanlı tarihi, 1. Dünya Savaşı ve Mondros Ateşkesi, Kurtuluş Savaşı örgütleme dönemi, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi, Kurtuluş Savaşı'nda cepheler, anlaşmalar, Atatürk dönemi, iç ve dış politika, Atatürk ilke ve inkılapları ile ilgili sorular hazırlamaya çalıştım. Bilge Nesiller kanalıma abone olmanızı, bildirim zilinizi açmanızı tavsiye ediyorum. Çalışmalarımın size katkı sunmasını dileyerek soru çözümüme başlıyorum arkadaşlar. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Deneme 2 Soru 1. Amerikan mandasını savunan Halide Edip, Adnan Adıvar, Yusuf Nadi, Refik Halit Karay, Celal Nuri gibi önemli yazar ve gazetecilerin desteğiyle İstanbul'da kurulan Vakit Gazetesi üzerinden yayın yapan cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? A. Kürt Teali Cemiyeti, B. Milli Aşiret Cemiyeti, C. Wilson İlkeleri Cemiyeti, D. Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti, E. Milli Kongre Cemiyeti. Değerli arkadaşlar, cevabımız C seçeneği Wilson İlkeleri Cemiyeti olacaktı. Amerikan mandasını savunan Halide Edip, Adnan Adıvar, Yusuf Nadi, Refik Halit Karay, Celal Nuri gibi önemli yazar ve gazetecilerin desteğiyle İstanbul'da kurulan ve Vakit Gazetesi üzerinden yayın yapan cemiyet Wilson İlkeleri Cemiyeti'dir arkadaşlar. Wilson İlkeleri Cemiyeti 1919 yılında kurulmuştur. İstanbul merkezli kurulmuştur değerli arkadaşlar. Önemli yazar ve gazetecilerin desteğini almıştır. Amerikan mandasının çözüm olduğunu savunmuştur değerli arkadaşlar. Burada önemli olan Wilson İlkeleri Cemiyeti Amerikan mandasını savunmuştur. Halide Edip, Adnan Adıvar, Yusuf Nadi, Refik Halit Karay, Celal Nuri gibi önemli ve değerli yazar ve gazetecilerin desteğini almıştır. Vakit Gazetesi üzerinden yayın yapmıştır arkadaşlar. Bunları bilelim, bunları not alalım.
Soru 2. Misak-ı Milli'nin hazırlanması sürecinde aşağıdakilerden hangisinde yapılan çalışmaların etkisi bulunmaz? A. Sivas Kongresi, B. Erzurum Kongresi, C. Amasya Genelgesi, D. Türkiye Büyük Millet Meclisi, E. Son Osmanlı Mebusan Meclisi. Değerli arkadaşlar, cevabımız Denizli olacaktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Malumunuz Misak-ı Milli kararları 28 Ocak 1920 tarihinde yayınlanmıştır ve açıklanmıştır. Misak-ı Milli kararları son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmiştir değerli arkadaşlar. Bu tarihten önce yaşanan gelişmelerin Misak-ı Milli'nin hazırlanması sürecinde elbette ki etkileri vardır. Dolayısıyla Sivas Kongresi'nin, Erzurum Kongresi'nin, Amasya Genelgesi'nin etkileri vardır değerli arkadaşlarım. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin etkisi bulunmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Misak-ı Milli'den sonra değerli arkadaşlarım kurulmuştur. Cevabımız Denizli olacaktı. Misak-ı Milli'nin hazırlanması sürecinde değerli arkadaşlarım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin etkisi bulunmaz arkadaşlar. Soru 3. İtilaf devletleri tarafından işgal edilen ilk Osmanlı toprağı hangisidir? A. Hatay, B. İzmir, C. Musul, D. Batum, E. İstanbul. Doğru cevabımız arkadaşlar C. Musul olacaktı. İtilaf devletleri tarafından işgal edilen ilk Osmanlı toprağı değerli arkadaşlar, işgal edilen ilk Osmanlı toprağı Musul'dur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacaktı. Musul'u İngiltere işgal etmiştir değerli arkadaşlar. Soru 4. Birinci Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği aşağıdaki cephelerden hangisi savunma amacıyla açılmamıştır? A. Çanakkale, B. Kafkas, C. Irak, D. Filistin, Suriye, E. Hicaz, Yemen. Cevabımız B seçeneği olacaktı arkadaşlar. Kafkas olacaktı. Kafkas cephesi olacaktı. Değerli arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği aşağıdaki cephelerden hangisi savunma amacıyla, buraya dikkat edelim lütfen, savunma amacıyla açılmamıştır diyor. Osmanlı Devleti'nin savunma amacıyla mücadele ettiği cephelerimiz Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Filistin Suriye cephesi, Hicaz Yemen cephesi Dir arkadaşlar. Kafkas cephesinde taarruz amacıyla mücadele etmiştir Osmanlı Devleti. Dolayısıyla Kafkas cephesi bizim taarruz cephelerimiz arasında yer alır değerli arkadaşlarım. Soru 5. Atatürk döneminde kurulan Serbest Cumhuriyet Partisi, Halk Partisi, Terakkiperver Cumhuriyet Partisi. Yukarıdaki partilerden hangisi ya da hangileri muhalefet partisi konumundadır? Arkadaşlar şu kelimeye dikkat edelim. Muhalefet partisi kelimesine dikkat edelim bu soruda. Bir de Atatürk döneminde kurulan diyor arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Cevabımız 1 ve 3 olacaktı. Serbest Cumhuriyet Partisi ve Terakkiperver Partisi olacaktı değerli arkadaşlar. Halk Partisi Mustafa Kemal tarafından kurulan ve günümüzde de faaliyet gösteren Cumhuriyet Halk Partisi ismiyle faaliyet gösteren bir siyasi partidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk partisidir. Serbest Cumhuriyet Partisi Cumhuriyet döneminin ilk partisidir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Serbest Cumhuriyet Partisi Cumhuriyet döneminin ilk, Terakkiperver Cumhuriyet Partisi de ikinci muhalefet partisidir arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Bir, Serbest Cumhuriyet Partisi ilk, Terakkiperver Cumhuriyet Partisi de Cumhuriyet döneminin ikinci muhalefet partisidir değerli arkadaşlar. Soru 6. 1921 Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yapılan ilk değişiklik aşağıdakilerden hangisidir? A. Cumhuriyetin ilanı, B. Saltanatın kaldırılması, C. İstiklal Marşı'nın kabulü, D. Tekke ve zaviyelerin kapatılması, E. Medeni Kanun'un kabulü. Değerli arkadaşlar, cevabımız A seçeneği olacaktı. Cumhuriyetin ilanı olacaktı. 1921 Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yapılan ilk değişiklik diye soruyor arkadaşlar. Cevabımız Cumhuriyet'in ilanı olacaktı. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yapılan ilk değişiklik Cumhuriyet'in ilanıdır. Unutmayalım. 1921 Anayasasında yapılan değişiklikle Türkiye Devleti'nin yönetim şekli Cumhuriyettir maddesi eklenmiştir değerli arkadaşlar. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk dönemi gelişmeleri arasında yer almaz? A. İlk nüfus sayımının yapılması. B. Türk parasının değerini koruma kanununun çıkarılması. C. Toprak İskan Kanunu'nun çıkarılması. D. Çiftçiyi topraklandırma kanunun çıkarılması.
E. Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkarılması. Değerli arkadaşlar, cevabımız D seçeneği olacaktı. Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu'nun çıkarılması. Burada lütfen şuraya dikkat edelim soruda. Atatürk dönemi gelişmeleri arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Atatürk dönemi gelişmeleri arasında yer almaz diyor. Değerli arkadaşlar, Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu 1945 yılında çıkarılmıştır. Bu sebeple Atatürk dönemi gelişmesi arasında ya da gelişmeleri arasında yer almaz değerli arkadaşlar. Cevabımız Denizli Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu'nun çıkarılması olacaktı. Soru 8. 1. Arşın endaze yerine metrenin kullanılmaya başlanması. 2. Soyadı kanunu ile tüm vatandaşlara soyadı verilmesi. 3. Hafta tatilinin cuma gününden pazar gününe alınması. Yukarıdaki inkılaplardan hangileri batılı devletler ile olan ticareti kolaylaştırma amacı taşır? Değerli arkadaşlar, cevabımız 1 ve 3 olacaktı. C seçeneği olacaktı. Arşın ve endaze yerine metrenin kullanılmaya başlanması ve hafta tatilinin cuma gününden pazar gününe alınması ya da pazar gününe çekilmesi, batılı devletler ile olan ticareti geliştirme amacı ile, buraya dikkat edelim arkadaşlar, batılı devletler ile olan ticareti kolaylaştırma amacı ile yapılan değişikliklerdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Değerli arkadaşlarım, EKYS çözümlü denemelerimize, konu testlerimizi çözmeye devam edeceğiz. Sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna basmanızı rica ediyorum. Bu benim için önemli. Kendimi geliştirmem açısından önemli. Yaptığım çalışmaların faydalı olup olmadığını görmem açısından önemli. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.